Elementler antik filozoflardan bu yana uzun bir serüven yaşadılar. Dört kadim element vardı başlarda: ateş, su, hava ve toprak. Gelişen bilimle beraber gerçek elementlerin bunlar olmadığı anlaşıldı. Elementin tanımı değişti. Atomların ne olduğunu daha iyi anlamaya başladık. Yeni doğan bu element tanımıyla beraber birçok element keşfedildi. Sonrasında tüm bu elementleri benzer olanlar bir arada gösterilecek şekilde bir tablo halinde düzenleme serüveni başladı. Ve en sonunda geldiğimiz nokta modern 118 element. Hidrojen, helyum, lityum, berilyum, bor, karbon, azot, oksijen, flor, neon, sodyum, magnezyum, alüminyum, silisyum, fosfor, kükürt, klor, argon, potasyum, kalsiyum, skandiyum, titanyum, vanadyum, krom, mangan, demir, kobalt, nikel, bakır, çinko, galyum, germanyum, arsenik, selenyum, brom, kripton, rubidyum, stronsiyum, itriyum, zirkonyum, niyobyum, molibden, teknetyum, rutenyum, rodyum, paladyum, gümüş, kadmiyum, indiyum, kalay, antimon, tellür, iyot, xenon, sezyum, baryum, lantan, seryum, praseodimyum, neodimyum, prometyum, samaryum, evropiyum, gadolinyum, terbiyum, disprozyum, holmiyum, erbiyum, tulyum, iterbiyum, lutesyum, hafniyum, tantal, tungsten, renyum, osmiyum, iridyum, platin, altın, civa, talyum, kurşun, bizmut, polonyum, astatin, radon, fransiyum, radyum, aktinyum, toryum, protaktinyum, uranyum, neptünyum, plütonyum, amerikyum, küryum, berkelyum, kaliforniyum, einsteinyum, fermiyum, mendelyum, nobelyum, lawrensiyum, rutherfordium, dubnium, siborgium, bahriyum, hassiyum, meitnerium, darmstadtium, röntgenyum, kopernikyum, nihonyum, flerovium, moskovyum, livermorium, tenesin, oganezon. Bu belgesel elementlerin keşiflerinden isimlendirilmelerine, eski zamanlardaki yaşanan olaylardan elementlerle ilgili ilginç bilgilere kadar birçok konuyu bünyesinde barındıran bir araştırma. Benzer kaderi paylaşan elementleri aynı bölümlerde konu alarak hazırladığımız ve hazırlamaya da devam ettiğimiz bu belgesel serisine 19 Kasım 2022 Cumartesi günü saat 13'te ilk bölümü yayınlayarak başlıyoruz. Bu belgesel sadece bir kimya tarihi serisi değil. Bu belgesel elementlerin hikayesi.